İzmir'de altı virgül altı şiddetindeki depremin yaraları sarılıyor.
Burada kimse var mı?
Deprem saat on dört elli birde Ege Denizi'nde, Seferihisar ilçesinin on yedi kilometre açığında yerin on altı kilometre derinliğinde meydana gelmişti. on beş saniye süren sarsıntı on beş ilde hissedildi. Yer altındaki kırılmanın sesi böyle kaydedildi. Korku dolu o anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Bir annenin ve çocuğunun deprem sırasında birbirine sarılarak çaresizce beklediği o anlar yürekleri sızlattı. Başka bir evde ise bir gencin şehadet getirdiği anlar tüyleri diken diken etti.
Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Depremin oluşturduğu etki bir söyleşide ise böyle kaydedildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Deprem oluyor, çok fena. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sarsıntının ardından çok sayıda binada hasar oluştu. Depremde dört bina tamamen yıkıldı. Arama kurtarma çalışmaları yürütülen on yedi binadan dokuzunda çalışmalar tamamlandı. Kalan sekiz binada ise devam ediyor. Bayraklı ilçesindeki Barış sitesinde üç bina, Cumhuriyet sitesinde ise iki bina depremin şiddetine dayanamayarak yan yattı. Arama kurtarma çalışmalarının halen devam ettiği binalara çökme tehlikesine karşı iş makineleri destek oluyor.
Ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşlar ses.
Sağlık Afet Koordinasyon Merkezi'nden alınan ilk bilgilere göre biri boğulma sonucu toplam yirmi sekiz vatandaş hayatını kaybetti. sekiz yüz seksen beş kişi de yaralandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yirmi beş kişinin tedavisinin yoğun bakımda sürdüğünü söyledi. Deprem sonrasında büyüklüğü dördün üzerinde otuz yedi artçı olmak üzere toplam beş yüz kırk üç artçı sarsıntı yaşandı.
Arama kurtarma çalışmaları için AFAD, J A K, S T K'lar ve belediyelerden beş bin dört yüz on yedi personel, yirmi arama kurtarma köpeğiyle yedi yüz elli sekiz araç görevlendirildi.
Aman Allah'ım ya.
Sahil Güvenlik Komutanlığı yürütülen arama kurtarma çalışmalarına yüz elli bir personel, on üç sahil güvenlik botu, üç helikopter ve bir dalış timiyle katıldı. Sahil Güvenlik Komutanlığı deprem sonrası dokuz teknenin battığı, yirmi teknenin kurtarıldığı ve yirmi bir teknenin karaya oturduğu bilgisini verdi. Bölgede hasar tespit için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı ekiplerinin çalışmaları sürüyor.
Hasarlı binaların tespitlerinin yapılmasına müteakip e, binasını giremeyecek, binasından eşyasını alamayacak vatandaşlarımıza hem Aile Sosyal Bakanlığımızca hem Kızılay'ımızca e, eşya yardımı yapılacak.
Çok sayıda iş yeri de depremden etkilendi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül bölge ziyareti sırasında esnafla da görüştü.